Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, bir yeni videoyla daha sizlerleyim. Kanalımızın ilk on saniyesinde görmüş olduğunuz ve kanalımızın hakkında kısmında görmüş olduğunuz aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Okuyup kabul etmeyen arkadaşlarımız varsa videomuzu şimdiden durdurabilir. Okuyup kabul eden arkadaşlarla videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce de kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Aselsan için arkadaşlar hedef güncellemesi yapmadım Aselsan için. Hedefim benim zaten beklediğim hedefi gördü. Bakın burada bir tepki hareketi yapmıştı bu banda doğru, on sekiz on sekize doğru. Sonrasında açılışta birazcık e, şu endeksin eksi birlere doğru yaptığı hareketlerde e, kendisini on yedi doksanlara doğru bir hareket göstermişti. Ha, sonrasında zaten endeksimiz toparladıktan sonra kendisine gün boyu yeşil yönlü hareketlerine devam etti arkadaşlar. Ee, nereden dönmüş? Bakın nereden on sekiz elli size güzel bir direnç demiştim. Tam olarak on sekiz elliyi görmüş. Oradan satış yemiş senedimiz on sekiz kırk üçe doğru. Ee, yarın da on sekiz endekse bağlı olarak özellikle arkadaşlar. Şu anda bakın e, iki yüz günlük hareketli ortalaması hizasında yukarı yönlü hareketlerin olması muhtemel. Buradan bir destek alıp satışlar gelirse on sekiz otuz iki ve on sekiz yirmilere doğru bir hareketlenmeler olabilir. Aşağıdaki on sekiz on ikiyi unutmamak lazım. Bu benim size söyleyeyim, söylemiş ve söyleyecek olduğum en güzel destek hattı. Yani bu destek çok önemli arkadaşlar. Onun dışında dediğim yön, e, endekse de bağlı olarak tekrardan hedef yönümüzü on dokuz lira on kuruşa doğru doğrultabiliriz açıkçası. İlerleyen zamanlarda yirmi liraları görür mü? yirmi beş liraları görür mü? Yani arkadaşlar neden olmasın? Ya Aselsan gibi kaliteli bir firmada neden olmasın derim açıkçası ben ona. Ya olması muhtemel olabilir ama hani şu anlık ben onları görmüyorum. Ee, hedef bantlarımız bunlar arkadaşlar. Buraları takip etmenizi öneriyorum. Destek bantlarımızda biliyorsunuz Kasım ayından gelen bir düşüş trendim vardı benim. Kasım ayının ortasından beri gelen bir düşüş trendi vardı. Ee, o trend on yedi seksene tekabül ediyor. Hatta on yedi yet-, kaça? on yedi yetmiş dörtlere falan tekabül ediyor. on sekiz on ikinin aşağı yönlü kırılmasıyla da on yedi yetmiş dörtler falan e, hayal değil arkadaşlar. Bu yöne doğru hareketler olabilir. Yani onun dışında e, şimdi şurayı da bir destek kabul edebilirsiniz arkadaşlar açıkçası. Burası da güzel bir destek noktası olabilir bizim için. Bunu da buraya not alalım. Ne kadarmış bu destek? Burayı da takip etmenizi öneriyorum. on yedi doksan iki. Bakın buradan sürekli güzel bir tepki almış. Buradayken de değdiği zaman yukarı yönlü güzel bir tepki almış. Ee, onun dışında da başka, yani bu uzattığımızda nereye kadar gider?
Evet, gördüğünüz gibi uzattığımızda ta şeye kadar gidiyor. Ağustos ayının bu bölünmenin olduğu zaman mı bu? Ağustos ayına kadar uzuyor arkadaşlar bu bant. Ee, yani bu bandın yukarı yönlü hareketleri, bu banttan aldığı tepkiler yani her seferinde yukarı yönlü olumlu pozitif olmuş. Gene Aselsan'da bu bandı da dikkate almanızı, yani on yedi doksan üç şu an güncel olarak da dört saatlik grafikte on yedi doksan altı ve on sekiz aralığı diyelim. on yedi doksan altı on sekiz aralığı güzel bir destek noktası kabul edilebilir açıkçası. Yani şöyle baktığımızda son altı ayda üç kere destek almış buradan. Üçünde de yukarı yönlü güzel hareketler yapmış. Bimaş'a bakalım arkadaşlar. Bimaş hedef fiyatlarımıza ulaşmadı arkadaşlar. Ben size şunu da söyledim. Bimaş bakın bu bantlara doğru satımlar yiyebilir. Bu bantlara doğru bir geri çekilme görebiliriz dedim. Ee, şöyle baktığımızda tam yani net olarak direkt yani arada bir altmış, kırk, elli kuruşluk, kırk beş kuruşluk bir oynama var. Ee, veya kırk kuruşluk bir oynama var. Ee, bu zaten şaşmaz arkadaşlar. Sabah on iki, on bir saatlerinde endeksimiz yüzde eksi iki birlere dayanmıştı. O zaman olsa gerek diye düşünüyorum. Ee, o zaman şu hareketini yaptığını düşünüyorum. Burası o kadar da yani T'ye alınacak bir nokta değil. Belki dakikalık durmuştur burada bile olabilir. Ee, tam net bilmiyorum. Ancak hani güzel desteğimiz on yedi, yetmiş üç altmıştan güzel bir hareketle Bimaş tekrardan yukarı, yani yirmi bir günlük hareketli ortalamasının üstüne attı. Yarın yetmiş beş lira, yetmiş beş liralara, yetmiş beş on beşlere, yetmiş beş yetmişlere doğru bir hareket görebiliriz. Tekrardan yetmiş yedi buçuklar, e, göz önüne çarpmıyor değil Bimaş için arkadaşlar. Satımlarla beraber de yetmiş bir doksana doğru bir geri çekilmeler görebiliriz Bimaş'ta. Ee, daha da aşağıda da yetmiş lira yetmiş kuruş ve yetmiş lira on, yetmiş lira ba-, e, bandımız var. Bu bantlara doğru da satımların gelmesi muhtemel arkadaşlar. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş neler yaptı? Tüpraş bugün güzeldi yanlış hatırlamıyorsam. Ya bugün sadece Tüpraş değil, bütün senetler güzeldi. Ama farkında mısınız bilmiyorum. Şöyle şunu göstereyim. Şuradaki size şu trend çok önemli demiştim ya, şu düşüş trendine bakın. Şu düşüş trendini görüyor musunuz? Tüpraş çarpmış, buradan satışla kapatmış. Bu düşüş trendini kıramadığı sürece Tüpraş hala aşağı yönlü hareketlerini yapmaya mahkumdur. Yani bu düşüş trendinin üzerinde minimum üç kapanış yapması lazım ki veya minimum iki kapanış yapması lazım ki kendisini yukarı yönlü hareketlerine başlasın. Şu anda bu kaç arkadaşlar? yüz sekiz altmış. Burada da yarın da yüz sekiz altmış ile yüz sekiz kırk arasında hareketleri, e, üzerine atması lazım.
Ee, aşağıda da yüz beş, yüz altı liralar, yüz beş liralar mümkün arkadaşlar. Satıcılı bir hareket yapmıştı zaten bugün endeks sabahtan. Bunları e, o kadar da ciddiye almıyoruz bu aşağı doğru sert hareketleri. Zaten endeksin toparlanmasıyla beraber e, ben size yani aşağı yönlü yüz liralar bile, yüz bir liralar, özellikle yüz üç liralar gelir demiştim. Kaça kadar satış yemiş? Ee, şöyle bakalım, yüz beş, yüz dört nokta ikiye kadar satış yemiş. yüz üç liralar gelebilir, hatta yüz altı lira kesin geleceğini söylemiştim. <clears throat> Dediğim gibi de oldu. yüz altı lirayı da gördü. Hatta yüz dört liralara kadar bir geri çekilme yaptı Tüpraş. Oradan sonrasındaki yukarı yönlü hedefinde kendisini bu bandın, yani bu düşüş trendimizin üzerine attı. Sonrasında tekrardan aşağıda kapanış yaptı. Bakın bu trendi kıramıyor bir türlü Tüpraş. Yarın da nereleri bekleyecek? Şöyle baktığımızda yüz sekiz lira otuz kuruşla yüz sekiz lira altmış kuruş aralığında bir hareketlenmeler olabilir. Buraların kırım, kırılımıyla beraber yüz dokuz buçuklar ve yüz on buçuklar bizi bekliyor. Aşağıda hala yüz altı desteğimizi de unutmamak lazım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, umarım tahminlerimiz sizi e, tatmin ediyordur. Arkadaşlar hiçbir şekilde e, terste kalmanızı istemem. Açıkçası oynarken birazcık dikkatli oynamakta fayda var. Ben onu söylüyorum kendimce. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.